Gitti ya.
Aa, sana göre değil o baba.
Benim de. Şuraya bak.
O çocuklara göre, o büyüklere göre değil.
Sana göre değil o.
Efe göster bakayım.
O gençler için baba.
Ana. Senin mi o?
Evet.
Gençler için.
Şimşek McQueen.
İsmi ne?
Şimşek McQueen.
Oo, Şimşek McQueen.
Oo.
Eniştesi sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben de öyle bir araba istiyorum.
İstiyor musun?
Ben de istiyorum.
O zaman ben de istiyorum.
Sen ama o yaşı geçtin.
O zaman sen de alırım büyük.
Sen.
O zaman ben de istiyorum o arabadan.
Gerçeğinden. Gerçeğinden alırım ben sana.
Sen de o yaşı geçtin.
Sana şey araba ne alalım?
Tabii. Sağ olun.
Yavaş. Bir dakika. Yavaş gel.
Dur dur da dur da.
Dur, fotoğraf çekecek. Bir dakika, fotoğraf çeksinler.
Diyelim mi önce? Dur dur.
Bir dakika ya, fotoğraf çek. İleride fotoğraf çeksin hadi.
Bak bak Şimşek McQueen.
Makineyi ver abla, telefonla. Efe bir saniye bekle.
Hadi bakalım üfleyebilirsin.
Fotoğraf makinesi var, gitme.
Dur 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 dur.
Koltuğun üstünde.
Kesin mi?
Hayır. Beklesin biraz, sabretsin ya.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar
Ceren.
Hadi üfle. Üfle.
Bak, bak.
Hadi alkışlıyoruz. Bravo.
Beni de çek.
Gel sen de.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Hadi git öyle. Hadi.
Gel pastayı çek pastayı.
Efe kaç yaşında?
Oo, Efe burada ne yazıyor biliyor musun?
<laughs> 5.
5.
Efe burada ne yazıyor biliyor musun? Ya.
İlayda.
Aslanım be.
Efe, dedeye bak dedeye.
Efecan. Dedeye bak.
Şaşırdım.
<laughs>
Happy birthday. Buraya, buraya.
Happy
Kes bakalım.
Hadi keselim. Keselim hadi.
Sen de gel, sen de gel.
Cemal.
Böyle yapalım, böyle yap.
İlayda. Kamerayı da al.
Gel. Sen hepimiz kes, selfie yap.
Ha.
Buradan kes, buradan şuradan, ucundan. Hadi.
İlayda. Heh.
Ver bana.
Geç karşıya.
Tamam.
Tamam tamam bırak onu.
Sen küçücük kes.
Buradan, buradan, buradan.
Sen küçücük kes.
Buradan nereye?
Sen küçücük kes. Küçücük anne kes.
Sen az
Lan
Bir daha kes.
Bir daha.
Bir daha kes.
Bir daha kes.
Oo.
Ha çatal tabak getir. Nereye gideceğiz?
Bir daha kes Efe, bir daha.
Dur.
Bir daha kes.
Efe bir daha bir daha hadi bakayım.
Hadi bir daha keselim.
Aferin.
Aynı yere. Aynı yerde. Efe, fotoğrafa bak.
Ova.
Bak karşıya bak, karşıya bak, karşıya. İlayda bak. Tamam dur.
Gel selfie yap.
Azıcık al şuradan. Dur dur Efe dur babam. Dur. Babacım dur.
Çatal.
Ha. Dur oğlum.
Yalnız pasta çok güzel. Fotoğrafı çok kaliteli.
Aynen. Aynen.
HD.
Efe, bu ne?
Dur. Ha, çatalını
Sen pastaya bak.
Efe. Şimdi annene vereceğim, tamam mı? Al bunu.
Kamerada çekiyor zaten fotoğraf o.
Tut böyle. Dur dur. Ha, şimdi yedir annene.
Oradan fotoğraf.
Düzgün tut ama, düzgün tut.
Ben de.
İlayda hadi İlayda hadi çek. Bir daha. Bir daha Efe. Bir daha.
Hadi böyle ağzına veriyor gibi yap şöyle. Heh.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bunu kendine al. Antep'i kendine al. Antep'i kendine al.
Şaka.
Dur daha dur.
Aa.
Çikolatası geldi.
Dur teyzeye gel teyzeye.
Süper. İlayda sürekli çek.
Teyzeye. Fotoğraf.
Harika.
İlayda açını değiştir, yandan çek.
Anneanneye, anneanneye.
Oo, anneannesi.
İlayda yana geç, yana geç.
Sağ.
Anneanneye.
Yap. Şuraya.
Anneanneye.
Şuraya geç.
Ha, dedeye ver dedeye.
Yandan derken arkasından değil.
Ceren'e ver Ceren'e.
Evet, aferin. Tamam.
Dedeye. İlayda gel.
Çok güzel.
Tutsana ben şunu müziği ayarlayayım.
Game of War.
Anne ben çekerim, sen geç.
Play for free on the App
Tut bakayım şunu.
Oo,
Store.
Bir dakika, bir dakika.
İlayda'm da yesin.
Bir dakika İlayda.
İlayda'ya da ver.
Oo.
Sen geç sen.
Dur fotoğraf çekeyim.
Sen geç. Bekle. Abla geçsene yerine abla.
Anneni seviyorsan alkışla.
Bekle.
Babanı seviyorsan alkışla.
Bekle. Tamam.
Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Cemal dur ben geleceğim. Hayatım. Dayıya verecek şimdi.
Teyzeni seviyorsan alkışla.
Ay küçük ne var? Dayısı gel dayısı.
Halanı seviyorsan alkışla.
Geliyor. Pasta kalmadı lan.
Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla.
Buradan fotoğraf çekeyim mi? Bırak bana. Tamam.
Şuradan, şuradan.
Dayını seviyorsan
Şuradan.
Oğlum dur öyle tutamam.
alkışla.
Beceremiyorum.
Amcanı seviyorsan alkışla.
Şak şak.
Hadi.
Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla.
Oğlum pasta kalmamış burada. He.
Aytül gel fotoğraf çek sen.
Ben çekerim. Hadi.
Çek dayını çek.
Seviyorsan alkışla.
Bir dakika, bir dakika yeme.
Gelmiyor.
Babanı seviyorsan alkışla.
Şak şak.
Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Şak şak.
Teyzeni seviyorsan alkışla.
Alkışla. Şak şak.
Halanı seviyorsan alkışla.
Şak şak.
Çek bakayım İlayda.
Teyzeni seviyorsan alkışla.
Teyzeni Bana pasta vermedi.
Enişteni seviyorsan. Enişteye pasta, enişteye.
Bana pasta vermedi.
Enişteye.
Seviyorsan alkışla.
Çabuk enişteye pasta.
Amcanı seviyorsan alkışla.
Sen bir çekelim.
Enişteye ver pasta.
Hadi İlayda. Karşıya geç, karşıya.
Amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla.
Hadi bir durun abla.
Unuttuk ya anne.
Unuttuk.
Pasta var ya 10 numara.
Değil mi? Harika.
Pasta var ya onun.
Keki çok güzel.
Şey.
Abla bir durun hadi.
Nilden.
Sana.
Hadi bakalım eniye.
Enişte. Güzel bahçeci. Abla eniştemden alsana.
Abla.
Abla eniştemden al.
Neyi?
Enişte.
Hadi 1 2 3 de İlayda bir şeyler de kendine baktır.
Tamam. Bir. Buraya.
Hadi bakalım.
Efe.
Bir, iki.
Hadi enişteye pasta.
Dur. Yeme.
Evet.
Oraya bakın buraya.
Okula gidip.
Bir daha.
Tatlı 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 yiyelim.
Tam burada hediyeni açıyor. Açıyor.
Hadi hediyesini aç. Dayı.
Sen İlayda dur.
Sen fotoğraf çek.
Tamam.
Ha şimdi özel hediye.
Hediye veriyor.
Kemal 2 dakika dur.
Aç, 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 aç.
Bu kimin hediyesi?
Tamam bunları verelim önce. Bunları verelim en son.
Aç, aç.
Arka ışık yapsana oraya.
Dur açtı. Hadi anneanne.
Bu kimin hediyesi şimdi? Hayır, kim aldı bunu?
Ceren.
Hayır.
<laughs> Doğru ya, söylüyor aslında.
Kim aldı bunu? Ceren'le İlayda ablanın hediyesi.
He.
Pastayı halledecek şimdi.
Aynen öyle ya.
Aç, aç, aç.
Ben yardımcı olayım.
Sen yardım et, yardım et.
Portakal mı?
Geçen de kesin olur.
Ne var ki acaba içinde?
Açtı. Bakalım ne çıkacak.
Allah Allah! Korkma kızım, sonunda lazım olur.
Harbi sevindi. İyi bunlar bu kadarsa tamam.
Ay Efe. Ne almış Ceren abla?
Helvacıoğlu flüt.
Senin mi bu?
<laughs> Ne olmuş? Allah'ım kıyamam.
Çok sevindim.
Helal kız Ceren.
Ali öp ablanı.
Tamam, dur şimdi ben hediyemi getireyim.
Tamam.
Evet.
Babası mı aldı? Babasıyla dayısı mı aldı?
Evet. Babası aldı onu.
Çek de onu pastaya gelmesin. Kırmızı oldu gördün mü? O zaman düşünemiyorum.
Tamam abi, bunlar düşmezler biz.
Arap Paşa.
Hop!
Hop. Ne haber?
Oo, anneannesi geldi.
Efe! Efe!
Tamam.
Efe doğum günü kutlu olsun.
Allah!
Öz Şanal olmuş Mehmet Şanal.
Dedesi.
Peşin öpeyim, öp, öp.
Pastayı öne alın.
Allah!
Ay, ben de öpeyim seni.
Şu ortaya mı gelseydik acaba?
Tabii ortaya gelseydik olmazsa.
İyi burası, iyi
Annene gel, annene öp.
Dolaşırız, al Efe'yi.
Pastayı biraz ben çeksene işte.
Ya.
Keşfedemedi.
Efe bu ne?
Aa!
Oo!
Efe arabalı ya, Efe arabalı.
Arabalı yatak.
Öp arabalı.
İyi ki doğdun anneanneciğim.
Geriye alalım. Tamam.
Arabalı Efe.
Tamam. Ay. Tamam. Efe, babanın hediyesi. Ben aldım baba.
Ha!
Eyvah!
Baba, baba, baba.
Eyvah! Acaba ne?
Babası mı almış?
Evet.
Evet.
Ne almış?
Bilmem.
Allah! İnek mi bu? Ne bu?
Harika kanatlar.
<laughs>
Ne harika.
Harika kanatlar.
Hadi canım.
Efe neymiş?
Arkadaşlar.
Uçuyor mu? Uçuyor mu?
Açacağım, açacağım.
Açalım.
Aç.
Yavaş.
Ama açamayacağım.
Uçuyor mu?
Neden?
Çünkü şeyli, bağlı.
Bağlı.
Uçuyor mu bu?
O zaman dursun sonra açalım.
Uçuyor.
Ne?
Burada dursun sonra açalım.
İyi dursun o zaman.
Tamam mı?
Sıradaki hediye zaten.
Hadi.
Uçuyor mu bu Efe? Uçuyor mu?
Sıradaki dur. Dayısı, dayın hediyeni verecek daha. Dur dayın dur.
Dur dayı verecek.
Çok sevindim.
Ha.
Anne ben
İleride kamera çekmeyi de öğrenmen lazım.
İlayda kamerayı tutsana.
dur dedim.
Ya gördün mü?
Dayın verecek.
Ya.
Bak.
Böyle ortalı böyle.
Susuyor ağzında ondan.
Yeterli. Tamam mı? Bak şöyle bak.
Böyle dursun.
Heh. Kafalar kesilmesin.
Dursun böyle. Oh.
Bak şimdi.
Ana dayı getiriyor.
Ne?
Geliyor.
Hadi geliyor.
Dayısının hediyesi.
Anne gördüm bile, bak bak.
Neyin lastiği anne?
Bak dayısının hediyesi.
Bunun mu?
Tamam.
Acaba ne?
Ha?
Allah.
Ay! Bak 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 bak.
Aç buradan. Allah Efe.
Efe bu ne?
Efe bu ne lan Efe?
Allah.
Allah!
Uzaktan kumandalı araba. Dayısının hediyesi. Öp, öp dayı.
Sağ
Sağ ol dayı. Evet, beklenen an geldi.
Evet lütfen gelsin artık.
Evet! Büyük bomba!
Şimdi eninin hediyesini göreceksin şimdi.
Anahtar nerede?
Ya! Enişte aldı.
Eniştenin hediyesi.
Gel.
Aferin sana.
Görecek misin?
Ve
Bir dakika.
Enişten senin elinden tutsun buradan beraber gidin.
büyük bomba.
Eniştesi.
Hadi bakalım.
Bir saniye ben içeriye geçeyim. Kilitleyin tekrar.
Anahtar nerede?
Bir saniye bekleyin.
Bir dakika dur, anahtar nerede?
Bu.
Burada.